Herkese selamlar arkadaşlar. Acil kısa bir video yapacağız. Amerika'daki enflasyon verileri %4 geldi. Bu ne demek? Bu şu arkadaşlar, 2021 Mart ayından sonraki en düşük enflasyon verisi geldi Amerika tarafından. Bu da ister istemez bir sonraki, yani yarın saat 9'da açıklanacak olan faiz kararının ne oranda olacağını aşağı yukarı belirledi. Şu anki beklenti %94 oranında sabit kalacağı, sıfır artış, faiz artışlarının artık bittiği olacak. Peki yarın 9.30'da Powell ne konuşacak devamında? Şunları söyleyecek. Bakın biz sıfır yaptık ama sabit bıraktık ama bir sonraki ay artırabiliriz, çok da havaya girmeyin modunda. Böyle şahinci, güvercinci, tofaşçı bir konuşma yapacak arkadaşlar. Fakat bundan sonra muhtemeldir faiz artışları daha olmayacak. Tamam. Beklentimiz ne? Kısa vadede öyle 100 bin dolar, 200 bin dolar yok abi. Yani şu anki piyasa görüyorsunuz, yani Coinbase çıktı, Binance çıktı. Saçma sapan bir şekilde tam bu ayı buldu mesela, Haziran'ı buldu. Ne tesadüftür. Borç tavanı limitini sürekli söylüyoruz ama bu çok önemliydi. O artmış. Faizler sabit kalıyor. 2-3 toplantı sonra muhtemelen faizler artık düşmeye başlayacak ki 1 Kasım muhtemel veyahut da 13 Aralık'ta faizler muhtemelen düşmeye başlayacak. Böyle güzel bir ortamda kripto para niye 26 bin dolarda can çekişiyor? Çünkü oynanıyor abi, üzerinde oynanıyor. Bununla alakalı videoyu çok uzatmayacağım. Birazdan Twitter'da bir paylaşım yapacağım. Buğra'nın bir paylaşımını yapacağım. Buğra Ayan. Yanlış hatırlamıyorsam soy adını bir bakıyorum. Evet. Buğra Ayan'ın bir tane paylaşımını yapacağım arkadaşlar. O paylaşıma lütfen bir göz atın. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum bu paylaşımla alakalı. Ta Luna krizinden tutmuş. Efendim bu flood'un içinde o paylaşımını da yerleştirmiş. Sonra SBF'in olayın neresinde olduğundan gelmiş. FTX krizinin sebeplerine gelmiş. Olayı aynı flood içinde gidip Mark Zuckerberg'le bizim Elon Musk'ın kavgasına olayı dökmüş ki bu 8 dolar, Twitter'daki 8 dolar muhabbeti var ya, ta oradan da konuyu almış. Hepsini birleştirmiş şu anki piyasanın, ha pardon şunu unutmayayım, Çin'deki o madencilerin krizlerinin yaşanması, madencilerin Amerika'ya taşınması veyahut da oradan çıkıp Kazakistan'a girmesi vesaire, bunların alt metinlerini yorumlamış ve sonuçta bütün bu yaşanan olan biten her şeyin arkasında abi bunların arkasında Amerika var. <laughs> Oraya bağlamış ama şey bağlamış, mantıklı bağlamış. Bu flood'u okumanızı ekstra bir bilgi olarak bir okuyun, yorumlayın ve beni de etiketleyin arkadaşlar. Yani neresine katılıyorsunuz bu flood'un, neresine katılmıyorsunuz, saçma mı geldi, çok mu mantıklı geldi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Sonra Twitter'dan bu yorumlar üzerinden de sizlerle tartışmak isterim.
Bazı arkadaşlar özelden çok mesaj atıyorlar. Arkadaşlar, herkesin mesajına cevap verebilecek kadar zamanım maalesef kalmıyor. Twitter'da etiketleyin. Oradan hep beraber. Yani abi işte buradan bu alınır mı? Abi etiketleyin, oradan sorun. Ben de şahsi fikrimi söylemeye çalışayım. Efendim X coin'i var. Ya abi bütün coin'leri de ilgilenemiyorum. Yani bilmem ne coin'i. Tamam da abi 20 bin tane coin var. Yani her biriyle bir saniye uğraşsam 20 bin saniye yapıyor. El insaf insanız. Tamam. Hepinizi seviyorum. Yardımcı olmaya elimden geldiğince sizlere bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Yanlışım olduğunda da lütfen kim gibi? Hazreti Ömer gibi beni kılıcınızla düzeltin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosudur. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, pamplı günler diliyorum.